Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusuna katılacak A grubu Arap atları piste çıktılar. 1 numaralı Aktolgalı Dede Mutlu'yla, 2 numaralı Alışık Saadettin Boyraz'la, 3 numaralı Aslanım Akın Özdeniz'le, 4 numaralı Bir Bahadırhan Mümin Çılgın'la, 5 numaralı Berkoş Ertuğrul Cankılıç'la, 6 numaralı Ömer Süleyman Akti'yle, 7 numaralı Sahip Gökhan Gül'le, 8 numaralı Tırpan Kadir Altınöz'le, 9 numaralı Umur Bey Aslan Birdal'la, 10 numaralı Yurdabak Ali Rıza Yıldız'la, 11 numaralı Tatlı Kız Halis Karataş'la, 12 numaralı Hirat Hasan Kazım Yıldız'la, 13 numaralı Matador Cafer Güven'le ve 14 numaralı Ricardo Sedat Okumuş'la. Atlar start hakeminde girdiler. Start verildi. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Kupası koşusu başladı. Ricardo 3 boyu kadar tereddütlü çıktı. Orta kulvardan Alışık koşuyu force ediyor. Dış kulvardan Berkoş'un, içeriden Bahadırhan'ın gayretlerini görüyorum. Koşunun ilk 200 metresi içerisinde. Evet, Bahadırhan koşuyu force ediyor. Hemen dışında Alışık. Alışık'ın şimdi dışında Berkoş'u görüyorum. İçinde Sahip. Daha sonra Matador ve şimdi Umur Bey, Ömer Aslanım, Tırpan ve Hirat Hasan sırasıyla koşun son 1800 metre start yerine doğru gidiyoruz. Bahadırhan yarım boy farklı bir liderlik temin ediyor. Şimdi dış kulvardan Berkoş atak yapıyor, geliyor, grubun liderliğini alıyor ve 1,5 boy farklı bir liderlikle koşun son 1800 metre start yerini Berkoş geçiyor. Gene Bahadırhan ve dışındaki Sahip ikilisinin önünde, daha sonra Alışık ve Umur Bey ile Matador'u görüyorum. Koşunun son 1600 metre start yeri geçiliyor. Bir boy farklı liderliğini Berkoş koruyor. Şimdi ikinciliğe sarkan sahibin önünde, daha sonra Bahadırhan ve Alışık, daha sonra Umur Bey ve gerilerden Aslanım'ın yedinciliğe gayretleri var. Koşun son 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. Bir boy farklı liderliğini Berkoş koruyor. Gene sahibin gayretlerine rağmen üçüncülükte gene Bahadırhan'ı görüyorum. Dördüncülükte Alışık. Koşun son 1200 metre start yerine doğru gidiyoruz. Berkoş 1-1,5 boy farklı liderliğini koruyor. Sahibe rağmen ondan 2,5 at boyu gerisinde Bahadırhan ve Alışık tek at gibi. Şimdi Aslan'ın beşinciliğe sarkıyor. Altıncılıkta gene Umur Bey'i görüyorum. Koşunun son 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. Yarım boy, bir boy farklı liderliğini Berkoş koruyor. Gene sahibin gayretlerine rağmen onların iki at boyu gerisinde Alışık. Şimdi Alışık'a sokulan Aslanım. Koşunun son 800 metre start yerine doğru gidiyoruz. Sahip atak yapıyor. Berkoş da tek at gibi oluyor. Ondan koşun liderliğini alma gayretleri içerisinde onların 3 at boyu gerisinde Aslanım ve Alışık. Gerilerden Hirat Hasan'ın 5.liğe sarkma gayretleri var. Koşunun son 600 metre start yerine doğru geliyoruz. Evet, Sahip ve Berkoş tek at gibi. Dış kulvardan şimdi üçüncülükte Aslanım'ın gayretlerini görüyorum. Yanında Alışık, daha sonra Hirat Hasan. Evet, koşunun 600 ile 4 arasında son düzlük dönülüyor sayın yarışseverler. Dış kulvardan Sahip, evet, Gruba hakim olma gayretleri içerisinde içeriden Aslanım da veriyor. En dış kulvardan da Hirat Hasan geliyor. Evet, Hirat Hasan geliyor. Onun dışından da şimdi Tırpan'ın gayretleri var. Evet, Hirat Hasan Tırpan arasında bir liderlik uğraşı var. Aspark'ta şimdi Tırpan önde, içeriden de Hirat Hasan veriyor. Bahsi müşterek harici evet. Ricardo'nun da gayretlerini görüyorum. Daha ziyade mücadele Tırpan ve onun içinde Hirat Hasan arasında oluyor. Aspark'ta Tırpan önde. Hirat Hasan saldırıyor. Yarım at boyu Tırpan önde. Hirat Hasan geliyor. Yarım at boyu Tırpan önde. Günün son koşusunu Tırpan kazanıyor. Hirat Hasan ikinci. Ricardo üçüncü. Sahip dördüncü. Evet sayın yarışseverler. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı kupasını 8 numaralı Tırpan kazanıyor. Hepinize iyi akşamlar.
At sahibinin.
Efendim, Türk atçılığına ve at yetiştiriciliğine önder olan bakanlığımız adına düzenlenen ve ilk defa 1948 yılında koşulan bu yarışın bugün 45. defa, 45. kez yapılan yarışını idrak etmiş bulunuyoruz. Yarışı kazanan at sahibini bakanlığımız adına yürekten kutluyorum ve nice başarılar diliyorum.
Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Müsteşarı Erkan.
Teşekkür ederim.